Düşünün bir. Ön dişinizdeki dolgunuzu yeniletmek için dişçiye gitmeye karar verdiniz. İşleme başlamadan önce dişçiniz diş taşlarınızın biriktiğini ve dişlerinizde belirgin bir sararma olduğunu size fark ettiriyor ve ardından cazip bir teklif sunuyor.
I'm gonna make him an offer he can't refuse.
Dolgu yaptırdığınız için diş beyazlatma işlemini yüzde X indirimle uygulayalım. Ayrıca diş taşı temizliğini de ücretsiz yapalım. Bu teklifi karşılayabilecek durumda olduğunuzu düşünelim. İlginizi çeker miydi? Hazır gelmişken bu fırsatı değerlendirmek ister miydiniz? Veya internetten güzel bir deri çanta almaya karar verdiniz ve son adımda bir teklif belirdi. Bu çanta ile çok uyumlu olacak şu deri telefon kılıfını da sepetine yüzde X indirimli olarak eklemek istemez misin? Daha uyguna bir set oluşturma fırsatı karşınızda. Belki hiç aklınızda yoktu. Belki de zaten böyle bir şey düşünüyordunuz. Peki eğer bu teklifi karşılayabileceğiniz bir durumdaysa değerlendirmek istemez miydiniz? Uzun lafın kısası, eğer genel cironuzu arttırmak istiyorsanız cross-selling'e oldukça önem vermelisiniz. Ve evet, herkese birden fazla ürün veya hizmeti satamazsınız ancak doğru zamanda doğru teklifi sunabilirseniz yeterince kişiye satabilirsiniz.